La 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 la. Babasının adamı ne oluyor? You. I. Hey. Selam. Sana selam. Pardon, bir şey soracağım mı sana? Söyle. Bu oyun nasıl oynanıyor? Bak, biz bu oyunda iyileriz. Olanlar da imposterlar. Anladın mı? Anladım. Anlamadım. Ah ha ha. Tamam, işim bitti. Hı? Selam Bob. Sana bir sürprizim var. Neymiş bu? La la la. Pa pa pam. Tamam beyler, katil kim olduğunu bilen var mı? Katil o. Onu odadan çıkarken gördüm. İşte ona inanmayacaksınız değil mi? Ben sizin... Dur, o katil değilse... Ha ha. Tı tı tı. Ha ha ha.